Bu izahatları biz kitaba yazmadık. Çünkü <laughs> bunu adamın birisi alır. Ya benim karşı komşuma çok düşmanlığım var. Adama gıcık oldum. Gideyim de şunları okuyayım. Adam bir helak olsun. Üstünü sağ. Allah muhafaza böyle diyebilir. Ya bu Müslüman okunmaz. Müslümana karşı güç kuvvet sergilenmek için okunmaz. Bize Fetih Suresinin son ayet-i kerimesinde Rabbimiz ne buyurdu? İman eden kimseler için, sahabe efendilerimiz için. Sahabe efendilerimizin Tevrat'ta ve İncil'de özellikleri yazılmış idi. Muhammedur Resulullah diye başlayan son ayet-i kerimede sahabe efendilerimizin özellikleri anlatılırken öyle buyuruluyor. Onlar birbirlerine karşı çok yumuşak ama düşmanlarına karşı çok sert buyuruluyor. İşte bizim şu anda Müslümanların maalesef durumu tam tersi oldu. Müslümana karşı çok sert, düşmana karşı böyle bir yumuşama diyelim biz ona. Bir yumuşama içerisinde. Yani hep düşmandan yana sempati, diyalog falan. Bu Müslüman on diyor, boş ver diyor. Hayır, bunun tam tersi olması lazım. İşte o sebeple insanlar sevmediği, gıcık gittiği Müslüman da olsa başkalarına okumasınlar diye sadece üstün körü burayı anlattık. Ama bu 5 ayet-i kerime arkadaşlar çok önemlidir.